Arkadaşlar herkese merhaba. Twitter'dan son dakika verilerini paylaşıyorum. Önemli gelişmeleri Twitter'dan anlık olarak sizlerle paylaşıyorum. Dün YouTube yorumlarında gördüm. Abi neredesin? Fed 50 baz puanlık artış yaptı. Sen neredesin? Ortaklarda yoksun vesaire. Arkadaşlar bu gibi anlık verileri Twitter'dan hızlıca paylaşıyorum. Hem Bitcoin olsun hem Shiba olsun. Hızlıca sizlerle paylaşabiliyorum. Lütfen o yüzden Twitter'a arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız tüm anlık bilgilere ulaşırsınız. Buradan ise çok önemli gelişmeleri, Shiba olsun vesaire, Shiba'nın yönetimindeki belgeler vesaireyi de açıklamalarda onları çok önemli gelişmeleri de buradan vermeye tabii ki devam edeceğim arkadaşlar. Peki piyasalarda neler oluyor? Dün Fed 50 baz puanlık bir artış yaptı arkadaşlar. Böylelikle piyasalarda %5'lik bir yükseliş gördük. Rahatladık daha doğrusu. Çünkü piyasalar 75 baz puanlık bir artıştan korkuyordu. 50 baz puanla rahatlamış oldu. Peki son durum ne olacak arkadaşlar? Hem Avrupa borsalarında hem ABD borsalarında arkadaşlar gerçekten düşüşler mevcut. Bu düşüşleri de Fed, ABD bu kadar riski de göze almadı arkadaşlar. Biraz da borsaları rahatlatmak istedi açıkçası. Bu yüzden de biraz daha yumuşak davrandı ve böylelikle biz aslında %5'lik bir yükseliş görmüştük. Fakat şu anki duruma baktığımızda yine bir düşüş var. 36 bin dolarlara kadar yine gerilemiş durumdayız. Genel dünya piyasalarına baktığımız zaman dolar güç kazanmaya devam ediyor. 104 seviyelerine ulaşmış durumda arkadaşlar. Ve hal böyle olunca da bizim gibi gelişmekte olan ülkeleri daha çok etkiliyor. Tahminim, benim görüşüm, düşüncem yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi düşüncelerimi konuşuyorum burada. Dolar bizim ülkemizde de 16 TL seviyelerine kadar da o civarları görene kadar da biraz sürüngemeçte olabileceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Benim düşüncem. Sabrın sonu selamettir. O ayrı bir şey. Zaten biz uzun vade düşünen insanlarız. Bekleyeceğiz, sabır edeceğiz arkadaşlar. Bitcoin'de şu an 36 bin dolar seviyesindeyiz. Belki 35, belki 34 bin dolarları görebilsek de elbette işin sonunda uzun vadede mutlu edecektir diye düşünüyorum bizleri. Son gelişmeler bunlar arkadaşlar. Uzun vadeyi bekliyoruz. Sabırla ve Shiba ile ilgili en önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. En çok da şunu belirteyim. Shiba ile ilgili şöyle bir durum var. Satoshi Kusama kendi blogunda hem Shibarium olsun hem de yakım verileriyle ilgili bir makale paylaşacak arkadaşlar. Bunu beklemekteyim. Çıkar çıkmaz da sizlerle zaten hem Twitter'da hem burada paylaşacağım arkadaşlar. Bitcoin'e de gelince arkadaşlar yine anlattığım gibi dolar endeksi yükseliyor. Bunu tekrar belirteyim. Tüm dünyada dolar endeksi güç kazanmış durumda. Faiz artırımlarıyla bildiğiniz doları ABD ülkesi kendi ülkesine çekiyor arkadaşlar. Böyle olunca ne oluyor? Dolar arzı azalıyor. Arzı azalan bir ürünün de değeri artıyor arkadaşlar. Bu mantıken bunu da böyle düşünebilirsiniz.
3 ay, 4 ay ne kadar faiz artırımlarıyla ne kadar artırımlar yapacak, bunları ilerleyen günlerde konuşacağız. Haziran'da, Haziran 13-14 sanırım yine bir FED toplantısı var. Yani şu aralıklarda kısa vade 36-35 bin dolarlara kadar çekilse de bir rahatlama ilerleyen günlerde görebiliriz. Ama durumu yine de sürekli değerlendireceğiz arkadaşlar. Shiba'dan da aldığım tüm bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Seviliyorsunuz. Lütfen kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı günler dilerim.